Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Eslem'le ben böyle tahtalarımızla diyelim, e, diyelim bir resim söyleyeceğiz. O resmi kim daha güzel yaparsa e, evet o kazanır.
O kazanıyor.
Şimdi önce ne çizelim? Bir çiçek çizelim.
Gül.
Gül çizelim. Ben biliyorum. Birbirimize bakmak yok. Hızlı çizelim biraz. Bakalım Eslem'inkini ben çok merak ediyorum. Arkadaşlar Eslem'inkini ben çok merak ediyorum da bakalım nasıl yapacak. Eslem güzel gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor.
Bak şimdi em, yapalım şöyle. Eslem benimki bitti. Şimdi ben bitirdim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Bitirdi.
Heh, tamam. üç, iki, bir dediğimde üç, iki, bir. Hmm, bakayım. <laughs> Güzel çizmiş ama Eslem'de. Şimdi e, arkadaşlar şimdi ev yapalım. Yapabiliyor muyuz?
Bahçesini de şöyle yapalım.
Arkadaşlar şimdi ev yapacağız. Eslem e, şimdi ben yapmaya başladım.
Havada yaptım biraz.
Eslem nasıl yapıyorsun?
Eh olmadı.
Eslem üç iki tane silme hakkımız tek var. Haberin olsun. Ona göre güzel yap. Arkadaşlar sadece iki hakkımız var silmek için. Şimdi ben hemen yapıyorum. Arkadaşlar biz evleri yapalım. Eslem biraz uzun sürecek kesin Eslem'inki. Ee, Eslem uzun sürecek mi?
Yok.
Tamam o zaman devam et. Çünkü Eslem'inki uzun sürecek diye öyle dedim. Eslem benimki bitiyor.
Az kaldı benimki.
Bacasını da yapayım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sadece dur çatısını boyarım.
Bırak. Bırak bırak boş ver. Ya bir şey olmaz çatısı. Şimdi önce benimkini gösterelim. Şöyle. Şimdi Eslem'e şöyle. Eslem bana göster bakalım nasıl yapmasın. Eslem'inki de güzel olmuş.
Küçük yaptım biraz.
Şimdi çiçek. Arkadaşlar şimdi araba yapacağız. Eslem yapabilecek misin?
Yaparım ya.
Hadi bakalım başlayalım. Biraz uzun sürecek ama ben yapamıyorum kendime. Bilmiyorum da arkadaşlar birazcık komik oluyor. Yani Eslem güzel yapıyor musun?
Yapıyorum yapıyorum.
Şimdi benimki bitiyor.
Ve bir dakika, tekerleklerini yapmadım. Şöyle. Ama şu an ben tekerlekleri öyle yapmıyordum. Yani şimdi Eslem. Benimki bitiyor.
Az kaldı benim.
Sadece camları kaldı benim. Arkadaşlar Eslem'i de bekleyelim. Ama Eslem'de sayacağız maalesef. O yüzden şey, şimdi ben bitirdim.
Bitti.
Bir dakika, ondan geriye
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
bitti. Arkadaşlar ben şöyle bir geldi.
Önce seninkine bakalım.
Bir dakika, tek bir tane. Heh.
Bitti.
Arkadaşlar şöyle biraz komik oldu. Işıklı yaptım.
Bakayım.
Eslem'e de gösterelim.
Güzelmiş.
Eslem nasıl yapmış bakalım. <laughs> Çok bu karavana benzemiş biraz.
Arkadaşlar biz başka bir videoda devam edeceğiz.
Sen niye gülmezsin arkadaşlar? Görüşürüz.